Herkese selamlar. Yepyeni bir Dead Space bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yerde de bir tane jenerik bulduk. Oyun parası. Onu da alalım. Biz buradan bir yere gideceğiz ama nereye gideceğiz? Burayı açmam lazım. Galiba burası tramvay istasyonu. Aç bakalım bir. Bir şeyler bulabileceğiz mi? Görevimiz neydi onu da bilmiyorum. Burada sürüklediğimiz bazı şeyler var. Şöyle bir koşalım buraya. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Sanırım hayır. O zaman olayımız burası değil. Koşalım. Burayla alakası yoksa farklı bir yerden gideceğiz galiba. Kayıt merkezi. Mağazadan alacağımız bir şey var mıdır? Bir bakalım, bir şey alabiliyor muyum mağazadan? Plazma kesici. Şu anda 7800 şeyimiz var. Işın kılıcı alsak mı? Alalım abi ya. Yeni eşya. Evet, almak istiyorum. Onu bir alalım. Lazım olabilir. Bunu almak için de para biriktiriyordum zaten. Bir tanesini aldım.
Red weapon icons mean your weapon has no ammo in its clip.
Evet. Şimdi 4'e ekleyebilirsin. Tamam, anladım. Silah değiştirebilirsin diyor. Pekala. Buraya da bir işimiz yok. Şu kapıyı açalım. Neresi burası? Tesis görüntüleme kanadı. Buraya bir gidelim. Sisiste değil de diğer şeyi de yapsak. Işın kılıcımız hangisi? Şu mu? Galiba bu. Eli mermisi var bunun. Bunu bir gidelim. Arkamda bir şey var mı? Hayır, yok. O zaman ileri gideceğiz. Buralarda bir şeyler var mı? Ne oldu lan? Gerilim şeyindeyiz resmen, filminde gibiyiz. Umarım önüme bir şey atlamaz. Soma'dan sonra buraya gelmek biraz farklı hissettiriyor ama sen yaşıyor musun abi? Pekala. Arka stasis yükleyicisi var. Kesinlikle kullanacağım. Hayır, öyle değil. Kesinlikle kullanmak istiyorum ama dolduramıyoruz. Şu an dolduramıyoruz galiba. Bizde full var zaten. Stasisle bir alakamız yok. Zaten yeteri kadar var. Aç kapıyı. Tezgahtayız. Tezgahta onarım yapabiliriz. Buraya baktık zaten. Yukarı doğru gitmemiz lazım. O zaman ben bir geri döneceğim. Biraz şey toplamamız lazım. Güç toplamamız lazımsa buna göre bir şeyler yapmamız lazım. Stasisimizi büyükleyelim. Yükle abi. Stasis bizim için önemli. Bunu büyükleyelim buraya gelmişken. Buraya birazdan geleceğim. Bir şeyler yapmamız lazım. Güç lazım o kapı için. Bunu anladım. Kapı için biraz güç toplamamız lazım. Aç abi kapıyı.
Aynen. Burada bir yerlerden bir şeyler almamız lazım. Buraya doğru gidebiliriz aslında. Araştırma kanadına gider diyor. Bu açılsın bir. Şuradan düşen şeyleri alalım. Bak buralara bakmayı unutmuşuz. Biraz araştırma yaparken öğrendim. Al abi, ne varsa al. Aç bu kapıyı da. Bu kapı açılmıyor mu? Galiba açılmıyor. O zaman devam. Başka da alabileceğimiz başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şurada bir şey daha var. Plazma enerjisi. Bize güç lazım. Şuradan güç alabiliyor muyuz? Ona bakalım. Güç istendiğini öğrendim. Güçler nereden bulabiliriz? Güç düğümü 10.000. 10.000 bulup biriktirmemiz lazım. Pekala. Biraz gezeceğiz. Buraya tekrar geleceğiz. O gittiğim yer var ya. Oraya tekrar gitmem gerekecek. Araştırma kanadı. Aç abi tekrar.
All weapons have an alternate firing mode.
İkinci ateş diyor. Boşlukta da yapabilirsin diyor. Pekala. Pekala. Bir karşıma gelecek galiba. Şöyle hemen silahımı da değiştireyim de. Pekala, o kapıyı halledebiliriz. Tamam, buraya geldik. Burada bir şeyler bulabileceğiz mi? O önemli benim için. 2'ye geç, 3'e geç. 3'te silahımız pekala. Çok dikkatli bir şekilde gideceğiz. Devamı yok. Bakmamız lazım etrafımıza. Ne verdim? Plazma enerjisi. Eyvallah. İşimize yarar şeyler verir misin bilmiyorum. Bakacağım etrafa. Ya belki kağıt falan buluruz. İşimize yarayan bazı şeyler buluruz belki diye düşünüyorum.
Hazardous anomaly detected.
Koş bakalım abi. Bir şey yapacağız burada.
Hazardous anomaly detected.
Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Quarantine activated.
Ne oluyor lan gene? Merhaba kankam. O kafan hala gitmişken nasıl gelebiliyorsun anlamıyorum. Adam bu şekilde de gelmeye devam ediyor ki. Abi bu şekilde nasıl gelmeye devam ediyor anlamıyorum. İzin verme. Bırak beni, bırak beni, kurtar kendini.
Hayır, hayır. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Uzak dur benden. Allah'ın cezası. Öleceğiz resmen ya. Bunu niye çalıştırdın lan? Saat basacaktım. Ölmüyor orada. Ölmüyor orada nalet olası. 32 mermi. Jenerik mi? Alırım o jeneriği. İleri koş. Gel. Güzel, sağlık da olur. Ne bağırıyorsun lan?
Quarantine lifted.
Oğlum bu neydi ya? Abi bu neydi? Bu neyin nesiydi böyle? Ver jeneriğimi ya. Allah kahretmesin böyle iş ha. Umarım güzel şeyler verirsin. Tuvaletin içinden bir tane mermi çıktı galiba. Ne durumdayız? Bunu mermi çıkmamış peki. Bir şeyler çıkmasına ihtiyacım var şu an. Ses kaydı.
I finally convinced Jurgens to show me the video feed from the colony.
Dinliyoruz abi.
And what I saw was glorious. Breathtaking.
Madencilerle alakalı şeylerden bahsediyor.
Miners undergoing a transformation into something extraordinary.
Madencilerden bahsediyor.
I must know more. Even if the breeder within me wants to become one of them, the scientist needs to uncover their secrets.
Sırları varmış ortada. Nekromorflardan birinin incelemesi gerektiğini söylüyor.
I need to study one of these necromorphs, as Kyne so clinically puts it. I need to witness this infection firsthand. Perhaps that patient from the colony.
Koloniden getiren hastaya bir bakmalıyım tarzında bir şeyler söyledi konuşmada. O adamın kim olduğunu bilmiyorum. Belki ileride öğreniriz. Şimdi etrafa dikkatlice bakacağım. Çünkü bende silah mermisinin namına hiçbir şey kalmadı. Şu etrafa bakacağım. Bulduklarımı da alacağım abi. Ne varsa almak isterim. Bir şey varsa tabii. Yük asansörüyle bir işim yok. Buralara gidebiliyorum. Bakacağız. Şöyle etrafa bakalım.
Bakmadığımız yerler varsa bir bakalım, gezelim. Kağıtlar olur, başka şeyler olur. Işın mermileri. Hemen de olur. Işın mermilerine ihtiyacımız var. Aynen öyle. Işın mermileriyle iş yapacağız çünkü biz. Bayağı bir iş yapacağız. Tuvaletlerde başka bir şey var mı diye bakıyorum. Gözümden kaçan. Bir mermi daha olursa harika olur aslında. Ama galiba yok. Şimdi açabildiğim kapı nerede var? Burada bir kapı var mı? Yok. O merdivene gidiyor. Şurada bir kapı var. Bu nereye gidiyor? Bunun nereye gitti belli değil. Aç abi. Bir bakalım. Oo, ışın mermileri yes. Ver ver ver. Mermileri ver. Ver abi ver. Bunlar niye açılmıyor? Bu kırmızı olanlar galiba açılmayanlar. Şunu kırarsam bundan da bir şeyler çıkar diye düşünüyorum ve evet, jenerik çıktı. Jenerikler bizim işimize lazım. Güç almamız lazım diğer bölgeye gittiğimiz zaman işimize yarayacak şeyler verebilir. Aç abi, burada bir işimiz sanırım yok değil mi? Aynen. Burada alabileceğimiz her şeyi aldık. Yana bakacağım. Yanda ne var? O da bir şey değil galiba. Oraya da girelim. Bir yerde bir şey gördüm bu arada. Video kaydı.
What in God's name is going on down there?
Tanrı aşkına aşağıda ne oluyor?
I think that's precisely the point, Doctor.
Bence olan tam olarak bu doktor. Tanrı'nın işi.
God's work.
I'm not so sure of that. We have to assume that the colony's problems are somehow connected to the marker.
İnşaatçıyla mi? Nasıl yani?
You can assume all you want to. I do not. The marker is glorious and divine.
Bunu siz de biliyorsunuz diyor.
You know that.
İlahi bir şey, görkemli bir şey olduğunu siz de biliyorsunuz diyor.
God moves in mysterious ways.
Tanrı'nın işini akıl sır ermez. Öyle mi dersin?
Anyway, we'll have it on board tomorrow. You can analyze it all you want to. What are you so worried about?
Aynen, neden analiz yapmıyorsunuz?
Worried? Captain, people are dying down there, killing each other.
İnsanlar öldürüyor. Birbirlerini öldürüyorlar.
Is this madness the transformation unitology teaches us?
Dönüşüm çılgınlık mı yani? Bu mu yani? Bundan bahsediyor adamın biri de.
Doctor Terrence, there will always be risk when the stakes are high.
Her şeyi değiştirebilir. Ya bunda da mı bahis oynuyorsunuz? Evet, bahisler risklidir abi.
And here, they're enormous.
Kazanırsın, kaybedersin ya da ikisini birden yaşarsın.
It could change everything.
Ya bu tamamen değişir. Bu konuda adam haklı.
And that's what worries me.
Onun endişelerinin de o olduğundan bahsediyor. Abi böyle şeylere girmeyeceksin. Işın mermileri buldum yine bir yerlerde, bir yerlerin altında bulabiliyorum. Şöyle ben bakayım kenara köşeye. Buna hasar verebiliyor muyum? Yok, ona hasar veremiyorum. Okuyabileceğim bir şey yok mu başka? Şu kağıtlar falan okunabilse keşke. Yani en azından birazını okuyabilsek iyi olurdu. Buradan da bir 25 tane ışın mermisi buldum. Şu anda gayet iyi bir yere gidiyoruz. Oraya baktım, oraya baktım, şuraya bakmadım. Bu da biyoloji laboratuvarına giden yermiş. Gideceğiz ama başka gideceğimiz yer yok zaten. Hemen şöyle başlıyoruz. Burası güvenli.
What? What this? O da ne? Aman Allah'ım. Neyse onu boş verin. Biz araştırmamıza devam edelim abi. Jenerik verdi. Açılan varsa açılsınlar lütfen. İhtiyacım olan her şeyi alacağım. Jenerik ve ışın mermileri aldım. Oyunu kaydedebiliyorsam abi kesinlikle ben oyunu kaydederim. Oyunu kesinlikle kaydedeceğim çünkü abi öyle öyle geldim ben buraya. Yani daha fazla ölmeyi düşünmüyorum. Şöyle bölüm birinin üzerine bir yapıştıracağım. Evet kesinlikle. Bunun üzerine bir yapıştırayım. Şurası nereye gidiyor? Biyoloji laboratuvarına doğru gidiş hala. Oo, bu kanlar hala alamet değil ama önemli değil. Arkamızda bir enkaz bıraktık gidiyoruz. Umarım yine bir şeyler gelmez. Nasıl çıkartayım? Abi nasıl çıkartayım? Ben seni oradan nasıl çıkartırım ya? Seni oradan çıkartmamın bir yolu olsa geri çıkartırım da. Beklemede kal diyor abi, gelemiyorum ki. Ne oluyor lan? Öldürdü gitti tabi. Çok riskli. Lan bir git. Yüzüme ne asılıyorsun lan? Senin pislik. Ne git lan? Manyağa bak seni hergele. Şurada bir loot yapacağım manyak. Nesin lan sen öyle? Nesin lan sen öyle? Allah kahretsin, aklım çıktı lanet olası. Ver abi ne varsa ver. Bu nedir ya? Lan bir geldiğimiz yerde bir araştırma yapmadan hemen geliyorsunuz üstümüze çöküyorsunuz, olmaz abi. Adam mı bakacaktım? Abi sana yardım etmek istiyordum da maalesef gelemedim ya. Hayatını kurtaramadığım için üzgünüm. Ya gelmeye çalıştım. Vallahi gelmeye çalıştım ama olmuyor abi. Ne yapayım? Kilitliyorlar abi. Yük asansörü. Bu bir yere gidiyor. Gideceğiz. El mahkum gideceğiz abi, çalıştır. Gidiyoruz. Yukarı çıkıyoruz bu sefer de. Selamlar. Bu sefer üzerime atlamana izin vermeyeceğim. Oo, üzerime. Senin lanet. Geldiğin gibi. De git. De git. Üzerime atlıyor ya. Bir şeyler de sıkıyor. Bu lanet olası şeyi. Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya. Yapma. Sıkma kaçma. Gebereceksin.
Lan hayır hayır hayır, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Lan oğlum sana o kadar sıkmaya çalıştım. Vurmaya çalıştım, sen ölmedin ya. Bu nedir oğlum? Nasıl bir şey ya? Ölmüyor. Hayvan oğlu hayvan. Nasıl bir şeysin lan sen? O kadar vuruyorum yani. O kadar yumruk atıyorum, tekme atıyorum. Ölmüyor. Nasıl bir şey oğlum bu? Nasıl bir yere geldik böyle? Ana laboratuvar olduğundan bahsediyor buranın. Başka bir hat var mı? Yani alabileceğim bir hat var mı? Var. Plazma mermisi. Abi doldur, gözünü seveyim doldur ya. Vallahi doldur. Bu da ne ya? Burada ne olmuş oğlum burada böyle? Merhabalar. Kapıyı açıyoruz. Arkamızdan diğeri kapanacak. Güvende miyiz? Bunu bilmek isterim açıkçası. Umarım güvendeyizdir. Işın mermilerini almaya devam ediyoruz.
All right, that thermite you picked up should be able to melt through the barricade. Use the shock pad to ignite it.
Yükselticiye bombayı ateşleyeceğiz abi.
Hope I can hold this position.
Dışarıda bir şeyin hareket ettiğini duyuyor.
I can hear something big moving out there.
Nasıl bir şey abi onu söyle bize de. Biz de ona göre bir şeyler yapalım. Işın mermisi aldım yine. Bir de can doldursam harika olacak. Çünkü öleceğim abi. Bu neymiş? Güç düğümü. Alayım abi bunu. Güzel. Güvenlik istasyonu. Ne oldu lan? Bir şeyler vuruyor vuruyor da. Vallahi anlamıyorum. Biz nereye gitmemiz lazım? Tekrar buraya geldiğimize göre şurası nereye gider? İstasyon döner. Benim burada gidebileceğim bir yer var mı? Yani bakmadığım bir yer var mı? Ona bakacağım ve ardından gideceğim. Bir de yapabiliyorsam burada aslında bölümü de sonlandırmak istiyorum abi. Eğer yapabiliyorsam. İlla gideceğiz. Pekala. Gideceğimiz başka bir yer olmadığını görüyorum. Maalesef gençler gideceğiz. Kapıyı etkinleştireceğiz. Oradan geçeceğiz. Yani buraya geliyorsak buradan gideceğiz gibi görünüyor. Aç abi. Şu kapıyı bir... Evet bunu yaptık. Geçtik içeri. Oyunu kaydedebiliyoruz. Şunu bir kullanalım. Sen nereden çıktın? Siz nereden çıktınız ya? Allah'ın cezaları. Ver. Ver mermimi ver. İşime yarar mermiler verirsen harika olur. Pekala. Sesi aldık buradan. Bir şeyler aldık. Ama mermimiz azaldı. Bunu ne yapacağız bilmiyorum. Burada keşke oyunda kaydedebilsek. Harika olur ama sadece burada ses yükleyebiliyoruz. İlerlemeye ben bir devam edeyim. Alabileceğim pek de fazla bir şey göremedim. Aç abi kapıyı. Evet eminim. Oraya tekrar geldik. Pekala.
Buradan nereye gideceğim bilmiyorum. Bir şey yapmam gerekiyor ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Tesis görüntüleme kanadı. Araştırma kanadı. Kayıt merkezi burada. Ben burada bölümü sonlandırıyorum gençler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük ihtimal gideceğimiz yer belli. Oraya doğru bir gideceğiz. Şuraya doğru ben bir tane save'imi attım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Dead Space kaldığı yerden devam edecek. Diğer serilerden de bölümler gelecek. Fallout New Vegas, GTA 5, GTA 5'in %100 olayları falan filan. Bunlardan da video geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.